Herkese yeniden merhaba. Arkadaşlar, bugün 23 Mart 2021. Ben 3 hafta önce, yani 2 Mart günü kuluçkadan çıkmış civcivler satın almıştım. O civcivler 15 günlüktü aldığımda, yani 2 haftalıktı. İlk bakımları, ilk aşıları tamamen yapılmıştı ve o civcivlere 3 haftada ben özel civcivlik alanda bakarak 5 haftalık hale getirdim. Civciv tüylerini tamamen döktüler. Artık yeni tüyleri çıktı ve bunları bahçedeki kümese taşıma zamanı geldi. Bahçedeki kümesimizi ben civcivlerin yaşamasına uygun hale getirdim. Zemine 4 parmak kalınlığında talaş serdim ve kümesin ön cephesi kümes teliyle kaplıydı. O tele de ve kümesin kapısına da naylon gererek ısı yalıtımı yapmaya çalıştım. Artık havalar çok soğuk değil ama yine de tedbir amaçlı civcivlerin üşümemesi için böyle bir yöntem uyguladım. Şimdi son 9-10 tane civciv kaldı. Onları da bahçedeki kümese alalım ve kümesteki durumlarını bir gözlemleyelim. Evet arkadaşlar, civcivlik bölümümüze geldik ve son 9-10 tane civcivimizi buradan alıp bahçedeki kümese götüreceğiz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz bu civcivler tam 5 haftalık oldular. Artık civciv tüylerini döktüler. Tamamen yeni tüylerini çıkardılar. Yani kümese geçme zamanı geldi. Bakın arkadaşlar, bu da Türken civcivleri. Bunların boynu tüysüzdür, çıplaktır. Hem yumurta verimi hem et verimi iyi bir türdür. Bunlar da tamamen civciv tüylerini döktü. Yeni tüylerini çıkarttı. Şimdi bahçeye taşıyacağız. Evet arkadaşlar, kümeste civciv kalmadı. Buradaki devreyi kapatıyoruz. Şimdi bu civcivlerimizi bahçedeki kümese taşıyoruz. Bahçedeki kümesimizin kümes tellerini naylonla kapattık. Civcivlerimiz burada. Son parti civciv bunlar. Şimdi bunları da diğerlerinin yanına koyacağız.
Evet, şu şekilde ayarladım ben burayı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zemin tamamen talaşla kaplı. Bu da civcivlerimizin yerden soğuk almamasını sağlayacak. İnşallah fire vermeden devam edeceğiz. 3 hafta boyunca 37 civcivle devam ettim. Tek bir fire dahi vermedik çok şükür. Şimdi aynı titizlikle bakmaya devam edeceğiz ve civciv sayımızı korumaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, son civcivleri de bahçe kümesine naklettik. İşlemi tamamladık. Artık düzenli sulama, düzenli yemleme ve en az 2 haftada bu şekilde bakacağım. Ondan sonra bahçeye salacağım ve gezen tavuk haline gelecekler. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, civcivlerimizin 5 haftalık gelişimi gayet güzel. Çok şükür 37 civcivle başlayıp 37 civcivle de devam ediyoruz. Bir tane daha fire vermedik. İnşallah bu şekilde devam ettirebiliriz. Bu kapalı alanda gece gündüz 2 hafta daha bakacağım arkadaşlar. Ondan sonra kümesin kapılarını açarak civcivlerimizin gezen tavuk haline gelmesini sağlayacağız. Böylece bir paylaşımın daha sonuna geldik. Herkese çalışmalarında kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Başka bir paylaşımda buluşmak üzere. Şimdilik hoşçakalın.